Fındık sektörünün tekelleşmemesi adına ne yapılabilir?
Yabancı firmalar, tekelci firma dediğimiz firma zaten bunun altyapısını oluşturmaya çalışıyor. Ama ülkemizde güzel şeyler de oluyor. Özel müteşebbisler kendi işlerini artık kendileri yapmaya çalışıyorlar. Türkiye'de Ünye'mizde olmak üzere çok ciddi sektörler var fındıkta. Ünye Türkiye genelinde ve dünyada fındık denince Ünye bir numaralı bir ilçedir. Bazı illerden bile büyük iş yapar. Ünye'de entegre tesisi olan, entegre işlem yapan arkadaş sayımız çoğaldı. Bu bizi mutlu ediyor. Bu kadar, o kadar da işte Ordu'da var, işte Giresun'da var, Trabzon'da var, Sakarya, Adapazarı tarafında var. Bunlar bizim sevindiğimiz yerler, yönler. Ancak tekelleşmenin olmaması için, ya fındıkta tekele gitmemesi için tek kelime altını çizerek söylüyorum. Devletin fındık ve fındıkçıyı kendi haline bırakmaması lazım. O yüzden fındık üreticisinin şefkatli elinin devletin sürekli omzunda olması lazım. Biz bunu her defasında açık yüreklilik söylemeye çalışıyoruz. Eğer fındıktan bakanlık, hükümet yani devletimiz fındıktan elini çekerse bu sefer biz başıboş kalırız ki bu çok tehlikeli bir şey. Tekelleşmeye doğru o zaman daha bir hızlı adımla gideriz. O yüzden devletimizin fındık ve fındığın omzundan şefkatli elini geri çekmemesi lazım.